Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Görkem. Birazdan izleyeceğiniz video Twitch yayınlarımdan kesitlerden oluşmaktadır. Eğer Twitch yayınlarıma katılmak isterseniz aşağıda açıklamada bulunan linkten Twitch yayınlarıma katılabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte gecenin üçünde Five Nights at Freddy's oynuyorum. Yanımda Ahmet var.
Merhabalar.
Evet, biz neden böyle bir manyaklık yapıyoruz diye bilmiyorum ama
Saat dört bu arada.
Security Breach çıkmış, hatta bitirilmişken FNAF serisini en baştan itibaren başlayıp tüm oyunlarını çekmeyi planlıyorum.
Gecenin.
Ve bunu gecenin üçünde yapacağım için tepkim çok daha gerçekçi olacağını düşünüyorum. Şu anda bu videoya başlamadan tırsmaya başladım.
Korkuyorum. Ben de öyle abi.
İyi seyirler dilerim. Abi bende bu oyunda bir tane şey vardı. Teknik vardı, biliyor musun yaptığım? Sağ ışığa bak. Sol ışığa bak. Sağ ışığa bak. Kamerada Foxy'ye bak. Bütün oyun bunu yapıyordum. Biliyor musun? Bütün tur. Şimdi bak. İlk saat bire kadar abi hiç gram bakmam yani normalde.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first
İlk, ilk gecelerde hiç bakmam gram saat bire kadar kameraya.
Ben beşinci saatte ölmüştüm bile ya.
night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Arkadan.
Ama hala onlar yerindeyken ben iki saniye altta batıp seni azıcık açayım.
So
Tamam.
Ha, yazmış ama.
Kim bir şey yazmış?
Ha, yazmış ya. Azıcık daha arttırayım.
it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical
Direkt jumpscare yemek istemiyorum. Vallahi altıma sıçarım.
Ben de öyle.
Lan.
Şu an direkt böyle patlarım direkt ha.
life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Oğlum yan ekrana kayıyor oyun. Vallahi ben gram açmayacağım hiçbir şey şu an.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Şöyle ışıklara bakacağım. Biraz tarzı düzgün kullanmamız lazım.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Hala yerlerindeler ya. Işığı ışığı açmıyorum ya. Böyle bekliyorum ben vallahi. Başta, <laughs> başta öyle şakalık.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Görmediğimiz zaman korkunç şeyler yoktur. Çok fazla mıydı lan o?
Okay.
Arkamda belirdi sandım.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven.
Hareket edin sikerim bak. Hareket
Yeah.
Hareket
etmeyeceksiniz.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these, uh, something about their servos locking up, they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven.
Hareket edin sikerim bak. Hareket
Yeah.
Hareket
etmeyeceksiniz.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Hadi bakalım.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross
Korkuyorum. Korkuyorum Fatih. Biri oynadı mı bu arada?
Bir oynadım. Ben tüm oyunlarını oynadım da daha önce.
beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial
Yok yok, biri hareket etti mi diyorum.
Yok daha hareket etmedim.
area.
Oynadı mı der.
So you can imagine how having your head forcefully pressed
Bugün ilk gece ya.
<laughs>
inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Tabii tabii tabii.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Normalde ben kamera dediğim gibi bir C'ye alırım abi. Bir sağ ışığa bakarım, bir sol ışığa bakarım. İlerleyen gecede bir C'ye bakarım. Tek olayım budur.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
En böyle tasarruflu ışık değil.
But hey, first day should be a breeze.
Hem ışık elektriği çok az gidiyor.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Onu yaptığın zaman. Çünkü yani adamların orada yerinde olup olmaması önemli değil.
Gotta conserve power.
Senin yan buralara gelip gelmemeleri önemli.
All right, good night.
Aa. <laughs> Görkem abi. Heyecanlanıyorum.
Ananı sikeyim bir tanesi. Dom dom ananı sikeyim beş C'de direkt geliyor ananı.
Ananı sik.
Ay altıma sıçtı. <laughs> Bir anda karşıma çıktı.
Ben de dur dur dur. Dur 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 dur. Sağ so-
Beni izleyen arkadaşlarımız, herkese teşekkür ederim.
solumda yatak var. Şimdi oradan bir Freddy kalkıyor değil mi? Aynen.
Ama burada hala.
Allah'ım bu ne?
Foxy'ye bakmak istiyorum. Freddy hala yerinde de. Aa gitti lan, nereye gitti? Nereye gitti? Ha, tam bir, bir B'de, bir B'de, bir B'de.
Kardeş ben gidiyorum dedi gitti ama.
bir B'de, bir B'de.
Adam resmen meydan oldu.
<laughs> Enişte yapma. Enişte.
Yapma bana. Yapma bana böyle. İçime yanıyor.
Lan kapatsana ışık.
Oy. Selamünaleyküm dostum.
Aa bu da gitti.
Abi ben üşüyorum.
Ama bunu, buna kardeşim, yakışıklı abim benim. Muah. Ben o burnundan öperim.
Abi başka bir yerin. O seni öpecek birazdan.
Bak bak yavaştan gidiyor.
İlk gecelerde gelmiyorlar ama.
Aynen aynen. Görkem abi bir espri yapayım mı?
Yap yap.
Sağ, sağ üstte ne yazıyor?
A M. <laughs>
<laughs> Chat'tekiler anladı. Uhu. Ya da YouTube'dakiler, bunu koyarsan YouTube'dakiler de anladı.
YouTube GorkeemDu adresiyle de aynı zamanda bana YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Daha yeni açtım bir kanal. Hem öğretici hem de eğlenceli içerikler paylaşıyorum.
Link, link atayım istersen.
Olur, atabilirsin. Ben onu ayarlamadım şeyini. Onu da ayarlayacağım.
Abi ben bir titreme geliyor bana. <laughs>
Ben de titriyorum. Ben de de korktuğum zaman öyle oluyor bu arada. Yani bakma, ben öyle zayıf bir insan değilim.
Bana cidden.
Ama animatroniklerde te teke tek çıkacak kalıpta bir insanım ama.
Demek gerçekten.
<laughs> Ananı sikeyim. Chica da gitti.
Re, şey diyor değil mi?
Chica da gitti. Chica da gitti. Chica da gitti.
Ananı. <laughs> Freddy'ye şey diyor. E, Freddy bir ve bire gel. Arkadaşlar e, chat attığım linkten gidebilirsiniz Görkem abinin kanalına.
Kameranın sırf açılışına şey yaptım. Korktum ya.
Titreme tek benden var. Şu an cidden yalan titreme değil bu arada.
<laughs> Ben de titriyorum. Ben de titriyorum. Dur. Dur dur.
Allah'ım böyle bir tane
Abi şu an böyle mesela ışığı açıyorsun ya, bir anda burada karşında şey oluyor. Chica falan oluyor. Ay, Bonnie oluyor solda.
altıma sıçarım direkt böyle patır patır.
Abi o çok sinir bozucu bu oyunda.
Aynen aynen o.
Ay, Foxy de burada. Foxy de burada yavaştan göstermeye başlamış kendini.
Abim tabi gösterecekler.
iki saat yüzde kırk power'ımız var. Biz bunu başarabiliriz.
Güzel güzel. Yaparız. Yaparız baby. Bir power'ımız var. <laughs> Bir power.
Şu an ilk gece, ilk geceden ölen ilk insanlar olamayız değil mi?
Ha, ikiymiş. Bilmiyorum. Tarihe geçeriz. Tarihe geçeriz bu arada, cidden geçeriz.
Yo var, ilk geceden ölen insanlar var da.
Yani.
Yani artık kaç yıllık oyun.
Titreme bir gitti böyle. Şu an. Abi.
Oğlum öyle bir dönüyorsun gibi de ya kamera açısı. Yanlış bir an, yanlış bir hareketle alt taba düşerim.
Bir de. <laughs>
İstemeyiz onu da yani.
Değil mi direkt?
Ayak sesleri duyuyorum.
Ne abi, şey mi oynuyorsun? Valo mu oynuyorsun? Abi power left otuz bir.
Gelecekseniz gelin lan.
Abi yapma abi. Gaza gelme abi. Yok mu kameraya bakman? Uf bak.
Oo, çıktı çıkacak, çıktı çıkacak, çıktı çıkacak.
<laughs>
Orada kal. Yerinde kal.
Allah'ım çok korkuyorum.
Ananı sikeyim.
Abi biri geliyor. <laughs> Abi kaç. Oha birini duydum.
Aa, nereden gelecek? Nereden gelecek?
Şuradaki ben dolabın dolabın ağzını kapatayım, korktum. <laughs> Geldim. Dolabın ağzını kapatayım şimdi oradan biri çıkar. Ben bugün kamera netle.
Nerede, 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 nerede? Abi sağdan mı gelecek, soldan mı? Kameralara bakmaya korkuyorum şu an, yanımdan bir yerden biri gelir diye.
<laughs> Şeye baksana abi. Kanalizasyona bakman lazım. Sağ alttakilere.
Kanalizasyona bakmana gerek yok. Ay hareket sesi duydum.
Vallahi.
Ayak sesi duydum. Vallahi ayak sesi duydum Foxy'nin olduğu yerde.
Sabahın dört yirmisinde yaptığımız işe bak. Kafamızı. Neyse güzel güzel. Aha. Aha. altı <clears throat> altı M M M A M A M arkadaşlar.
Dur. altı A M. Oğlum biz ilk gecede altımıza bu kadar sıçtıysak var ya, diğer gecelerde tahmin edemiyorum bu arada.
Yes be. Five Nights at Freddy's bu kadar easy bir oyundur arkadaşlar. Rez alın.
Yani Rezal'ın ilk geceden bu kadar altına sıçan iki insanla beraber. <laughs>
<laughs> Rez al. Bak bitiriyoruz bak. Bugün bu oyun bitti. Rez al. Ben buraya yazıyorum. Nereye yazıyorum? Bak buraya böyle.
Ananı sikeyim, direkt gitmezsin ya.
Gözüküyor.
Direkt gitmezsin abi ya. Direkt çıkmış yerinden.
Oh hop. Hop.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day
Abi çok enerjiyim şu an.
Oğlum bak.
two, uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those
Görkem abi bir espri yapsam koyar mısın?
Koyarım.
cameras while I talk, just to make sure everyone's in their
Güzelse.
Arkadaşlar ee, büyüyünce ben aslında mafya babası olmak istiyordum.
proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often.
Olamadım. Büyüyünce çocuğumun adını mafya koyacağım ve mafya babası olacağım.
I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
<laughs> Ya bu o kadar alakasız saçma bir espriydi ki.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
<laughs> Biliyorum abi. Biraz
Uh, there are blind...
şu an keko duruşunda oturuyorum.
Biraz oyunun sesini kısmam lazım oğlum. Benim sesim bastırıyor oğlum oyunun sesi.
Ben de dedim ne oluyor mu?
Can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Heh, geldi. Allah şok olurum yani abi.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Böyle olabilir.
Uh, not that it would be danger, of course.
Şimdi böyle daha iyi yani. Daha az sesimi bastırıyor oyunun.
Uh, I'm not implying that.
Dur bakayım, ben direkt bu yayını büyütemiyor muyum?
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate
Şöyle yap. Görkem abi şu
Heh.
Cove from time to time.
an full ekrandayım.
The character in there seems to be and becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Yani yarım değil, full ekran. Şu an sanki ben oynuyormuşum gibi. Alo.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Gitti mi bu arada herkes?
Bu bayağıdır bakmadım ona. Yo, orada duruyor.
Hı.
Bonnie ortalıklarda yok.
Bunny.
Burada. Dom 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 yapıyor zaten, sesini duyuyorsun. Dım dım.
Tam tam.
Of. Çok heyecanlıyım ya.
Hala burada. Aa, Chica da yok. Chica da burada.
<laughs> Tipiye bak.
Patana tükürdüm. Kameralardan.
Şu sıfatlı bir şu, şu sıfatla memenet var mı?
Kameralar gitti. Kameralar gitti. Kameralar gitti. Kameralar gitti. Kameralar gitti.
Abi bir şey olmaz ya, sıkıntı, sıkıntı yapma abi, korkma.
Burada, burada. Bonnie geliyor buraya doğru.
Korkma abi, rahat ol. Uf. Az.
Bonnie buraya doğru geliyor bu arada, haberin olsun.
Az. Arkadan babam geliyor değil mi? Aynen.
Oğlum ben var ya, Bonnie'den çok babandan korkarım orada öyle bir olay olursa.
Ben de ben de bir anda arkadan o yapıyor değil mi? Küfür ederim ki.
Şu an enerjimiz idare eder durumda.
Güzel güzel. Bak şu an ikinci saatteyiz. Dur sakin ol. İkinci gün ikinci saat dur. Sakin olmamız gerekiyor abi.
yüzde altı şarjımız var. yüzde altı şarjı iyi kullanmak zorundayız.
Sıkıntı yok. Sakin oluruz. Panik yaparsak kötü duruma düşeriz. Panik yok.
Evet. Panik yok, sadece ucu, ucu, ucu kışımda hissediyorum yani şu an.
Korkma var.
<laughs> Ama böyle metal metal animatronikli bir de.
Uf. Değil mi? Böyle böyle sallanıyor.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Dom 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 domumuz.
Allah'ım. Abi terledim. Daha yeni üşüyordum, şimdi terledim. Şu an aşırı enerjim bak.
Burada bak, burada.
Biz normalde arkadaşlar bu videoyu on ikide çekmeyi planlıyorduk. Saat şu an dört. Dört buçuk. Görkem abi çok korkuyorsun ya. Bak Görkem abi bunu alacak şimdi. Başka bir yere koyacak. Korktuğum anların arkasına atacaksın değil mi bunu? Görkem abi.
Burada yakında ve orada.
yedi çıktı. Çok korkuyorsun abi ya. <laughs> Bu arada ben de korkacağım birazdan.
Ben...
Freddy. Ananı sikeyim.
Altıma düştüm. Altıma düştüm. Kapat.
Abi yapma. <laughs> Yapma yapma yapma.
<laughs> Altıma sıçtım. Allah belanı vermesin senin. <laughs>
<laughs> Freddy sikeyim. <laughs> Ben de diyorum yayın duraklatıldı. <laughs> Ya abi. Altta bu sök çıkar ya. Ya da S C sök çıkar.
Bu
Yapma ya. Yapma.
Yok, bir anda mouse hızlı bir şekilde yan ekrana atınca korkudan yan ekrana geçtim. Yan ekrana geçince alta basıyorsun. Yani alta alıyorsun otomatikman.
<laughs>
Oh.
Ananı sikerim.
Tam böyle yüzde yirmideyken şey oldu değil mi?
Abi, abi bak. Kendi kendine çıktı bir anda. Ben de full ekran ya abi.
Öyle.
Şu an full ekran yani ekranın full hepsinde şu an oyun var yani. Öyle düşün. Şu an ben oynuyormuşum gibi hissediyorum. Öyle bir anda çık.
Oğlum zaten çok gerici, ben önümde dondurma var. Dondurma kaşıklarım diyordum.
<laughs>
Sakinleşmek için dondurma eridi.
Sen nasıl korkmadın onda?
Ne, korkmadım mı? Ben yerime zıpladım lan az önce. Sikim.
Ananı sikeyim.
Altıma düştüm. Var ya, ben yayın ekranından kapadım kapıyı, biliyor musun şu an? Freddy'cim, canım Freddy'cim. İkinci geceden oh. Oh.
İşte bu. İşte.
İşte bu. Feraset. Hidayet.
Yes. İşte bu. Bu Five Nights at Freddy'yi ezip geçeceğiz. Res. Dedim ya rez al diye.
Başlattım.
Abi işte klasik korku oyunu bizi işlemez tabii ki de. Ee, ama diğer bölümlerde görüşürüz. Korktun mu? Yok. O kadar da korkmadım yani.
Ya. Yani korkusuz bir arkadaş Ahmetçik.
E, tabii videoda görmüşsünüzdür.
Yani ben biraz daha tırsak bir insanım. Yani beni arkadaşlarım bilir.
Ben değilim.
Kız gibi de çığlık atabilirim yani. Kendimi engellemediğim takdirde.
<laughs> Ben hiç atmam ya. Hiç.
Hatta oğlum ben hatırlıyorum. Yan yana arkadaşla bir gün korku oyunu oynuyoruz. Abi. Korku oyununun ilk jumpscare'inde ben kız gibi yaptım. <laughs> Ondan sonra çocuk <laughs> oyunu kapattı ya. Ciddi söylüyorum, oyunu kapattı ondan sonra yani.
Ben orada alt taba düştüm biliyor musun?
<laughs>
Sena korktum ben. Orada alt taba düştüm ben.
Hangisinde?
O sen C S oynuyorduk ya beraber korku oyunu. O zaman sen bağırmıştın. Ondan sonra ben direkt alt taba atmıştım abi oyundan.
Ya abi ben o tarz şey, ben normal şeylerde korkmam ama jumpscare'larda aşırı korkarım. Yani bir şey aniden karşıma çıktığı zaman beklenmeyen olduğu için benim için ben beklediğim şeyden korkmam.
Ben bir gün Devour'da oynayabiliriz.
Beklenmeyenden korkarım. Beklenmeyenden korkarım. Bu yüzden aşırı derecede yani titredim.
Ben de öyle. Bir gün
Sinir oldum.
tamam.
Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.